Eskiden bir Müslüman onlarca kafirin hidayetine vesile olabiliyordu. Şu anda ise dinsiz imansız bir ateist, bir deist e, onlarca Müslümanın yoldan çıkmasına, kafir olmasına sebep oluyor. Allah hepimizi muhafaza eylesin inşallah. Se'ele bazul hukemâ'i şafi'iyye. Bazı kimseler İmam-ı Şafii Hazretlerine gelip sordular. Mettelûlü alâ vücudü sâni'i. Allah-u Teala Hazretlerinin varlığının delili nedir diye. Fekâle verekatul firsat. Dut yaprağıdır dedi. Bir yapraktır. Damuha ve rihuha ve levnuha vahidun indiküm. Bunun tadı, rengi ve kokusu sizin katınızda bir midir? Fekâle naam. Evet dediler. Kâle feyekülühâ dudetul kazzi. Bunu ipek böceği yediği zaman da bu dut yaprağını feyehrucu minhel ibrisimu, meydana ipek çıkıyor. Ve nahlu feyehrucu minhel aselu. Bu yaprağı arı yediği zaman da bal oluyor. Ve şâtu feyehrucu minhel ba'ru. Bir koyun bunu yediği zaman da meydana pislik çıkıyor. Ve zabyu feyakidu fi nevaficiha el misk. Bir ceylan bu yaprağı yediği zaman da dut yaprağını, onun keselerinde e, mis kokusu toplanıyor. Femen zellezi cealeha kezalik. Bunu bu şekilde yapan kimdir? Ma'anne tabiye vahidun. Yani malzeme bir tane olmasına rağmen bunu yapan kimdir diye sordu İmam-ı Şafii Hazretleri. Festahsinu minhu zalik. İmam-ı Şafii'nin verdiği örneği e, çok mantıklı, çok güzel buldular. Ve amenu ala yedihi. Onun vesilesiyle iman ettiler, Müslüman oldular. Allah Teala Hazretleri ilim sahibi kullarından eylesin bizlere Allah. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Selamun Aleyküm.